Helikoptere bindiniz mi hiç?
Yok, daha önceden fırsatım olmadı.
Hayır, hayır, hayır.
Sen bindin mi?
Bilmedim.
Genç Turkcell Gerilla ekibi olarak Gerilla Harekatı'na devam ediyoruz. Yanımda şu anda Habibe ile İskender var. Merhabalar.
Merhaba.
İskender, nasılsın?
Teşekkür ederim, sağ ol.
Biraz dondun çekime başlayınca. <laughs> Ben de iyiyim, sağ ol. Bir şey soracağım. Genç Turkcell'liyiz.
Evet.
Genç sen.
Peki, helikoptere bindiniz mi hiç?
Yok, daha önceden fırsatım olmadı.
Hayır, hayır, hayır.
Sen bindin mi?
Bilmedim.
Peki binmek ister misiniz?
Yani binmek isterim tabii ki, neden istemem?
İsterim, ben çok isterim.
Caymak yok, gideceğiz.
Tamam, gideceğiz yani. Hadi kalk gidelim.
Şaka değil.
Tamam.
Tamam, şaka değil.
Gidiyoruz.
Hadi gidiyoruz.
Çok istiyorum ben. Yanıyorum, tutuşuyorum.
Evet, ciddi söylüyorum.
Tamam peki.
Sonra indirin beni demek yok.
Yok, indirin demem ya. Bindirin derim ya. <laughs>
Evet İskender, helikopterimiz geldi.
Geldi evet.
Hazır mısın?
Hazırım ya.
Gidiyoruz.
Gidiyoruz.
İskender, daha önce İstanbul'u görmüş müydün yukarıdan?
Yok hayır, görmedim yani. Genç Turkcell sayesinde sağ olsun.
Nasıl, güzel görünüyor mu? Köprünün üstünden geçiyoruz şu anda.
Şu anda görüntü zaten inanılmaz ya, müthiş bir şey.
İskender geldik.
Evet geldik ya. Çok süperdi, harika.
Şimdi Genç Turkcell Gerilla ekibi olarak sizi Taksim Meydanı'nda yürürken yakaladık. O andan sonra neler oldu bir anlat bize.
Ya şimdi aslında biz Taksim'de alışverişe çıkmıştık ablamla da birden böyle karşımıza çıkınca bir de sordunuz tabii Genç Turkcell mi diye. Bizde de Genç Turkcell var. Ya inanamadım tabii ilk baştan, şaka falan zannettim helikopter deyince de. Neyse helikopter gerçekten inince anlıyorsun ne olduğunu. Bindikten sonrası zaten müthişti. Bayağı bir dolaştık böyle Karadeniz. En azından bayağı bir boğazı falan bitirdi. Anlatarak gitti. Ya gayet güzeldi, müthiş bir şeydi yani. Harika bir gün oldu benim için. Yani Genç Turkcell'e teşekkür ediyorum. Çok sağ olsun.
Bir de Habibe'ye dönelim. Habibe, senin için nasıl oldu?
Benim için de çok güzel oldu. Gerçekten çok eğlenceli vakit geçirdim sayenizde. <laughs> Teşekkür ediyorum. <laughs>
Hayatının unutamayacağın anları içerisine girdi mi?
Evet, kesinlikle, kesinlikle. Evet.
O zaman size bir de sertifika verelim. İskender Samir.